Sebep de belli, durum da belli, her şey de belli. Bugüne kadar Şanlıurfaspor başkanlığına gelen şahıslar gelip o Şanlıurfaspor başkanlığı adı altında başka yerlerden vurgun vurup bir yere gelip Şanlıurfaspor'u unutmayı mı tercih ediyor? Gerçekten gövdesiyle, bedeniyle, zihniyle, beyniyle, mantığıyla gelip de ben buraya bir ağaç gibi suyu verip canlandırabilirim diyecek adam lazım. Bu sorunca cevabı içinde öyle baba yiğitler yok mu? Vardır. Biz görmüyoruzdur veya başa gelmiyordur. Urfaspor'un başına geçmiyordur. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Herkes her şeyi hesabına geldiği şekilde biliyor. Urfaspor yönetimindeki arkadaşlar, futbolcular, Seyirciler Dernek Başkanı hakkıyla konuşursa Urfaspor'un başına kim geleceğini çok iyi biliyorlar. Herkes hesabına geldiği şekilde konuştuğu için onun için yanlışlar da görülüyor, doğrular da görülüyor.
Geldi, geldi.